Oyunculardaydı ve hep yüzde elli civarında sayı buluyorlardı oradan. Şimdi de İbrahim'de bir sıkıntı var.
Prkačin Semih'in kontrolünde yavaş yavaş çembere yaklaşıyor. Mustafa abiyle oynadı. Mustafa abinin atışı başarılı bir rebound mücadelesi. İbrahim Kutlay topa sahip oluyor. Şimdi Semih'e, Semih'ten tek top. Damir Mrsiç'e, onun üç sayılık atışı isabetli.
Yani Mrsiç'in üçlüğü kadar güzel olan Semih'in asisti, koşması, oyunu bu kadar güzel okuyup boş arkadaşını köşede topla buluşturması olağanüstü. Ve bunu yapan da tabii Türk basketbolunun geleceği adına çok şeyler beklediğimiz Semih.
Cenk Akyol. Cenk Semih duvarı karşısına çıkınca Prkačin'i düşündü. Bir top kaybı daha yapıyor Efes Pilsen. Mirsat Türkcan yanında İbrahim var, vermedi ona. Semih'i düşündü. Eddie Beyaz'ın Efes Pilsen savunması oturuyor. Damir Mrsic. Mirsat perdelemede. Damir Mrsic üç sayılık atışı, bu da isabetli. Damir. Cüneyt Erden oyunda Efes Pilsen'de uzun bir süre sonra Nicholas'la birlikte şimdi Heslip. İbrahim Kutlay araya girdi. Mustafa abi topu, oh, bu arada İbrahim <laughs> smaçtan başarılı olamadı. Prkaçin'i görünce Damir Mrsic, Damir Mrsic Nicholas'tan sıyrılıyor. Atışı isabetli. Damir Mrsic'in basketi var. Fenerbahçe Ülker'de çok zor bir pozisyonda basketi buldu. Kendisini iyi kurtardı savunmacısından Mrsic.
Ortalamaya bakarsak elli elli beş civarında gitti Efes Pilsen, bugün de elli üç sayıda.
Fark tekrar on üç sayıya çıkıyor. altmış altı elli üç. Solomon topu hücum bölgesine taşıdı ve süreyi de iyice eritti orada. on saniye hücum süresinin tamamlanmasına şu anda karşısında Can Akın var Solomon'un. Solomon nefis döndü. Solomon, Solomon, Willie Solomon.
Hemen bir şut kullanıyor, çabukluğunu gösteriyor.
Başarılı olduğunu evet biliyoruz Solomon'un. Bir reverse hareketi ardından basket altmış sekiz elli üç yapmıştı skoru. Üçüncü çeyreğin son basketiydi o. Şimdi İbrahim Kutlay dördüncü çeyrekteki ilk baskete imza atıyor.
Fenerbahçe Ülker üçlüklerde yirmi birde on bir oldu. Yani yağmur
Yumuşak bıraktı. Ermal tehdidine rağmen basketi buluyor Ayra.
o da geçen sene Ülker formasıyla bu finalde Efes Pilsen'e karşı galibiyet sevinçleri yaşayan oyunculardan bir tanesi. İbrahim Kutlay, Ömer Onan, Ira Clark, Oğuz Savaş. Bu oyuncular geçen sene de Efes Pilsen'le finalde karşılaşmışlardı. Mirsat Türkcan da var.
Ira Clark, Ira Clark, İbrahim geldi. Ondan seken topu alamıyor. Rasic, Efes Pilsen'de kaldı top. Mustafa abi ile hücumu başladı şimdi Efes Pilsen'in. Mustafa abi atış gösterdi, kullanmadı. Ermal, o da Rasic'e bırakıyor.
Rasic, Erman'ın perdelemesi. Semih açısını kapattı onun. Solomon Rasic'in elindeki topu çalmayı başardı. Ömer tek başına geldi. İsabetli değil atışı. Nicholas'a sportmenlik dışı faul gösteriyor Yener Yılmaz. Nicholas da gitti Ömer'den. Özür diledi bu düdük sonrasında. İki serbest atış ve ardından kenardan oyuna başlayacak bir kez daha Fenerbahçe Ülker. altı dakika elli iki saniye maçın sona ermesine yetmiş üç elli yedi Fenerbahçe Ülker'in üstünlüğü bulunuyor. Playoff serisinin dördüncü maçı. üç sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. Eğer bugün de Abdi İpekçi Spor Salonu'ndan Sarı Lacivertliler galibiyetle ayrılırlarsa